O mavi gözlü, berrak yüzlü, nur yüzlü çocuğun, o onurlu duruşun gönlünden çıkan feryatları Arapça tercüme etmek biraz basitleştirdi ama yine de siz anlayın. Çünkü onun kendi dilindeki manası daha farklı. Biz ölçü veya rakamlardan ibaret değiliz. Biz kefenlenip cenaze namazı kılınıp defnedilmesi gereken birer kadavralarız. Biz müjdeleyici hayalleriz. Biz harabeye dönmüş evleriz. Biz yaprakları yaz aylarında dökülen sonbahar, çiçekleri hiç açmayan ilkbaharlarız. Biz yağmurun yağmadığı kışız. Biz sesi yeryüzünde değil, gökyüzünde duyulan insanlarız. Biz bu yıkımların arasında barışız. Biz halay, mutluluk ve keyifleriz. Çünkü biz şehitleriz. Biz insanları rahatsız eden haberleriz. Biz duygusunu kaybetmiş bir dünyanın duygularıyız. Biz yolu Kudüs'e çıkan bir milletiz. Biz tek başına Muhammed Mustafa'nın ümmetiyiz. Zaten bir yıldır tek başımıza değil miyiz? Allah'ım sen onları kurtarıver ya Rabbi. Bizleri hakiki müminler eyle, ümmeti Muhammed'in yeniden dirilişini göster ya Rabbi. Gazze meta nasrullah diyor. Ela inne nasrallahi karib müjdesini bekliyoruz. Yardımın en kısa zamandadır dediğin vaadine sığınmışız. Sen yardım eyle.